Tezatı min gole helakar lobe Çumşur kerun eşit ben idare Tezun du kharsı ve hatayi vare Tezgü ezmir nakım zalim

ne vaktim derd-u külite ya esemdik şinem tu haine yar tu bebekti yar tu zalim yar tu ne zani yar de estenişte bu ne yar de vestenişte tırmım bu ne Não, não sabe